Salih Bey, ne olacak bu durum? Adam sözünü tutmamış, senetleri ödememiş, bankada hacizi koyuvermiş. Dava ne zaman ne olacak hiç haberim yok. Benim Balıkesir'e gitmem şart. İş de var.
Melek Hanım, her şeyin bir kolayı var. Şimdi bakın. Şimdi cep telefonumuza TC kimlik numarası yaz, boşluk bırak, abone yaz, 4060'a yolla. Adalet Bakanlığı'nda hakkınızda açılmış bir icra davası varsa şıp diye cevap cebinize gelsin. Hatta Türkiye genelinde hakkında açılmış bütün davaları öğrenmek istiyorsan abone olduktan sonra TCNO'nu yaz, 4060'a yolla, hepsi cebine gelsin.
Ya!
Yeni ulusal yargı ağı projesi bu Melek Hanım. Artık öyle adliye adliye dolaşıp sıraya falan girmeyeceğiz çok şükür.
Ay ne çok şey öğreniyorum sizden Salih Bey.
Hayat öğretiyor efendim, hayat öğretiyor.